Sihirli Elma YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün güne güzel bir haberle başladım. Nedir bu? iPhone'lara iOS 15.4 ile birlikte gelen en yeni özellikleri gördüm ve dedim ki bu güncellemeyi benim hemen yüklemem gerekiyor. Evet, güncelleme telefonuma otomatik olarak gelmedi ve ben bunu beta bir şekilde telefonuma kuracağım. Nasıl kurduğumu sizlere anlatacağım. Hem Windows'la hem de MacBook bir cihazınız varsa nasıl bir kurulum işlemi gerçekleştireceksiniz? Beni adım adım takip etmeniz gerekiyor ve daha sonrasında gelen özellikleri sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak bir bilgisayarınız olması gerekiyor. Bu MacBook veya Windows fark etmez arkadaşlar. İkisiyle de nasıl yapılacağını anlatacağım zaten. Lazım olan bir diğer parçamız ise bir ucu tip C, bir ucu Lightning olan bir kabloya ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Şimdi bu kabloyu direkt olarak bilgisayarınıza takmanız gerekiyor ve şu şekilde bilgisayara taktıktan sonra Lightning kablosunu da iPhone'unuza takmanız gerekiyor. Şimdi evet, burada bazı şeyler onaylandı. Şu anda ekran kaydımı başlattım arkadaşlar. İndirmemiz gereken dosyalar var. Telefonumuzu bilgisayara bağladık. Evet, telefona hatta güven veya güvenme diye bir seçenek çıkıyor. Buna da güven dedikten sonra buradaki internet sitesi yani beta profile sitesine girdikten sonra aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi beta profilleri indirebileceğiniz işte Apple TV olur, macOS olur veya işte iPadOS gibi yazılımları beta bir şekilde kurabilmek için veya diğer sürümlere dönmek için burada gerekli olan ROM, aslında bunlara ROM deniyor. Güncellemeler mevcut. Şimdi bizim işimiz iOS'ta olduğu için aşağıda iOS'u gördüm. Buna hemen şuradan tıklamak istiyorum şu şekilde. Burada IPSW, yani buna tıkladığınız andan itibaren sizin bilgisayardan kurulum yapmanızı olanak sağlayan bir dosya inecek ve daha sonrasında kurulum yapacağız. Şimdi biz buna tıklıyoruz. Ne yapıyoruz burada? Tabii ki de iPhone tıkladım. Şimdi modelimiz ne bizim? Tabii ki de ben iPhone 13 modelini kullandığım için iPhone 13'ü buradan bulmam gerekiyor arkadaşlar. iPhone 13'ü buldum, tıkladım. Yukarıya çıkıyorum. En üstte zaten görmüş olduğunuz gibi iOS 15.4 sürümü mevcut. Buna tıkladığım andan itibaren şuradan indirme bölümüne basıyorum ve yaklaşık 5-6 GB'lık bir dosya bilgisayarınıza inecek. Bunu masa üstüne atabilirsiniz arkadaşlar. Oradan seçmek daha kolay oluyor. Şimdi bu işlemi bitirdik. Ne yapacağız? Bilgisayarımıza iTunes yüklememiz gerekiyor. Bunu Windows bilgisayar kullanıyorsanız Microsoft Store'dan indirebilirsiniz. Zaten bir Mac kullanıcısıysanız bunu telefonu zaten bağladıktan sonra Finder'da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi iTunes'u indirdim. Hızlı bir şekilde iTunes'umu buradan açtım. Zaten benim bilgisayarım telefonu gördüğü için hemen şuradan buna sonra diyelim. Şuradan telefonuma tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar burası gerçekten çok önemli. Burada yaptığım adımları teker teker uygulamanız gerekiyor. Şimdi burada güncelleştirmeleri denetle veya iPhone'unuzu yedekle gibi bölümler var. Şimdi şunu söyleyeceğim sizlere. Beta bir program yüklüyorsanız eğer ki yedek almanız gerekiyor. Tamam, telefonunuz belki beta sürecine geçtikten sonra sıfırlanmayacak ama her ihtimale karşı bir yedekleme yapın arkadaşlar. Bunu kesin kesin öneriyorum sizlere. Şimdi ben buradan güncelleştirmeleri denetle dediğim zaman direkt olarak burada denetleme işlemi çıkıyor ama bizim burada yapmamız gereken konu şu. Benim indirmiş olduğum iOS 15.4 güncellemesi burada arkadaşlar. Bu bir dosya olarak burada duruyor. Ne yapıyorum ben buraya? iTunes'a geliyorum.
Şu güncelleştirmeleri denetle üzerindeyken mouse'um Shift'e basılı tutuyorum Windows'ta. Bu Mac'lerde Options tuşu arkadaşlar, haberiniz olsun. Options veya Shift tuşuna basılı tuttuktan sonra sol klik diyorum ve görmüş olduğunuz gibi dosya seçme alanına geliyor. Buradan şunu seçtikten sonra artık iOS 15.4 telefonunuza yüklenecek arkadaşlar. Daha sonrasında özelliklere kavuşabileceksiniz. Şimdi ben ne yapacağım? Bu işlem bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Yani en azından böyle bir 25-30 dakikanızı alıyor. Ben o süreyi beklemeyeceğim. İçerideki iPhone telefonuma, iPhone 12'ye iOS 15.4'ü kurdum. Hemen o telefonu alacağım, geleceğim ve özellikleri anlatmaya başlayacağım. Şu anda ekran kaydım şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, <laughs> şu tarafa gelmiş olması lazım. Şimdi öncelikle ayarlar kısmına bir gireyim. Burada Tolga abinin telefonunu aldık bu arada, onu söyleyeyim. Genel kısmına giriyorum. Hakkında geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi iOS 15.4 telefonumuza yüklendi. Buradan hemen şöyle bir de maske aldım. Çünkü maske ile Face ID açacağız arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. Face ID paralı diyorum. Öncelikle tabi burada bir Face ID ayarlamanız gerekiyor. Hemen şu şekilde ben yüzümü tam oturacak şekilde yapayım. Şu şekilde. İnşallah boynum çıtlamaz. <laughs> Şu anda Face ID ayarladım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi maske ile Face ID'yi kullan seçeneği zaten direkt karşınıza çıktı. Buradan direkt ayarla simgesine tıklıyorum. Şu şekilde. Sanırım bizi gözden tanıyacak. Ben gözümü şöyle biraz büyük açıyorum. Bunu da tamamlıyorum. Şimdi ekran kilidimi kapatacağım. Bakalım kilidimi açacak mı? Hemen buradan şifremi de gireyim. Şimdi ekran kaydı aldığımdan dolayı siz maskeli yüzümü açtığımı göremeyeceksiniz. O yüzden ben şu şekilde takıyorum. Çünkü ekran kaydındayken kilide basınca kapanıyor arkadaşlar. Umarım sesim kötü gitmiyordur şu anda. Şu an ekran kapalıyken şöyle gözüküyor mu? Açıldı. Hatta bakın şöyle kapatıyorum. Şu an kilitli. Okutuyorum. Bakın şu şekilde açıldı hatta. Şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi artık maske ile birlikte Face ID açılıyor. Bu gerçekten çok iyi olmuş. Videoyu maskeyle mi devam etsem diyorum ama gerçekten çok bunaltıcı olabiliyor. Umarım bu pandemi de umarım yani biter. Çünkü gerçekten bizlerin hayatını oldukça zorlaştırmaya başladı. Hele ki toplu taşıma kullanıyorsanız gerçekten çok zor diyebilirim. Bir diğer özelliğimiz ise evrensel kontrol özelliği. Arkadaşlar bu gerçekten çok iyi olmuş. Şimdi diyelim ki bir hesapta oturum açtınız. iCloud'unuza bağlı ve Apple ekosistemini kullanıyorsunuz. Şu anda iPhone 12 olsun, MacBook olsun, işte iPad'iniz olsun. Artık tek bir cihazdan kontrol etme imkanı sizlere sunuyor ama tabii ki de aynı iCloud üzerinden oluyor bu. Diyelim ki bilgisayarda işiniz var ama yanınızda iPad'iniz var. iPad üzerinden bilgisayarınızı kontrol edebiliyorsunuz.
Bilgisayarınız üzerinden iPhone'u kontrol edebiliyorsunuz. Bu evrensel kontrol özelliği gerçekten çok iyi olmuş. Bunun yanında yeni emojiler var arkadaşlar. Artık işte asker selamı verme gibi daha farklı emojileri de iPhone'larınızda veya diğer Apple cihazlarınızda kullanabileceksiniz. Tam 132 adet yeni emoji de artık Apple ekosistemine eklenmiş durumda. Apple kullanıcılarının beklediği bir özellik vardı. Çalıştırıldığında bildir. Yani kestirmelerde bulunan bir uygulama çalıştırılınca bunun kullanıcılara bildirilmesi gerekiyordu ki bu da Apple'ın ihmal etmeyerek kestirmelere getirmiş olduğu bir özellik arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iPhone 13 Pro ve Pro Max tarafında bir 120 Hz'lik ekran tazeleme oranı vardı ve bu ekran tazeleme oranı bazı üçüncü taraf uygulamalarında çalışmıyordu. Artık iOS 15.4 ile birlikte çoğu üçüncü taraf uygulamasını artık 120 Hz'i destekleyen bir güncelleme ile birlikte artık daha kolay bir, daha güzel bir ekran deneyimi yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, sizlerle birlikte iOS 15.4 manuel bir şekilde nasıl yüklenir, özellikler nelerdi, bunları anlatmaya çalıştım. Daha birçok özellik var anlatmadığım ama bu özellikler bizim böyle arka planda hani pek kullanmadığımız ama bizim işimize yarayan özellikler. Bunları da zaten ShiftDelete.net internet sitesinden kolay bir şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada normal bir şekilde okumaktan ziyade sizin vaktinizi çalmak istemedim. Sadece kayda değer özellikleri sizlere anlatmaya çalıştım ki ben en çok maske ile birlikte Face ID'yi açabilmeyi gerçekten uzun zamandır bekliyordum ve bunun gelmesi beni çok mutlu etti. Siz neler düşünüyorsunuz iOS 15.4 ile ilgili? Bunu lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.